Değerli hocam, Allahu Teala kainatı yarattı ve yaratması durdu mu? Yoksa şu anda e, yaratmaya devam mı etmekte?
Evet, e, aslında bu da çok önemli bir teolojik soru diyebiliriz. E, hatta e, bu sorunun cevabı sadece teolojide değil, felsefi yaklaşımda gerekiyor bu soruya. E, bununla beraber esasında bilimsel yönü de var bu sorunun. Özellikle fizik bilimiyle yaklaşmak lazım bu soruya. E, Allah, yani deist inancında genelde e, Cenab-ı Allah'ın evreni, bir yaratıcının evreni yarattığı ve oraya belirli kanunlar koyduğu, yani esbab dediğimiz kozalite zincirini yerleştirdiğini, ondan sonra kendi başına işle, işle, işleyip işletip devam etmeye bıraktığını iddia ediliyor. E, tabii bu yönle insan sorumluluk da almamış oluyor. Çünkü Cenab-ı Allah hani e, komik bir ifadeyle işte saldım çayıra Mevlam kayıra gibi bir şey oluyor. Hatta orada Mevlam kayırmıyor da, yani o manaya geliyor. <laughs> Ne haliniz varsa görsün gibilerden bir şey var. E, yani normalde bu mantık dışı bir şey. Felsefe açıdan da mantık dışı. Yani sadece teolojik açıdan değil. Yani şöyle bir senaryo düşünün. Siz e, bir bilgisayarcısınız veya bir programcısınız. E, genius seviyesinde diyelim, bir dahisiniz yani. Bir robot yaptınız. E, yapay zeka bir robot. Çok akıllı, böyle müthiş bir şey icat ettiniz. Milyonları da harcadınız bu robotu yapabilmek için. Adeta insan gibi böyle müthiş bir şey. Ve ondan sonra bunu activate yapmadan, yani e, başlatmadan programını aldınız, bir helikopterle götürdünüz, Antarktika'nın ortasına attınız. Sonra oradan kaçtınız, düğmeye bastınız, kendi haline bıraktınız. Ya ne hali varsa görsün de. Ya böyle bir mantık olur mu? Yani niye yaptınız o zaman onu? Niye akıl verdiniz? Niye düşünme kabiliyeti verdiniz? Yani insan açısından baktığınızda, e, dolayısıyla bir insanın bir amacı var. Yani insan bir molekül yığını değil ki. Cenab-ı Allah bir amaçla yaratmış insanı. Ee, öyle başıboşta bırakmamış. Evren de öyle değil. Yani evrende evet yasalar var fakat e, kozalite dediğimiz şeyin arkasında esasında müsebbibül esbab dediğimiz Cenab-ı Allah var. Ee, Cenab-ı Allah sürekli yaratıyor. Yani yarattı bıraktı diye bir şey yok. Ben ilgile ilgilenmiyorum gibilerden. Yaratmış ve yaratmaya devam ediyor. Sürekli yaratıyor Cenab-ı Allah. Aslında şöyle de diyebiliriz. Evrende meydana gelen Her hadise ve her an. Çünkü işin içinde sadece mekan yok, zaman da var. Her an Cenab-ı Allah tarafından yaratılıyor. Yani Cenab-ı Allah sadece mekanı değil, zamanı da yaratıyor. Ee, konuya bilimsel açıdan baktığımızda zaten zaman ve mekanı ayıramıyorsunuz. Yani e, biz fizikte uzay zaman diyoruz. Mesela uzay ve zaman demiyoruz çünkü birbirinden ayrılmıyor ikisi. E, dolayısıyla evrene baktığımızda da e, Big Bang modellerine göre do- geriye doğru gittiğimizde öyle bir noktaya geliyoruz ki bütün evren e, zamanla beraber yaratılmış. Hatta bazı insanlar bu konuyu çok yanlış anlıyorlar. Şöyle düşünüyorlar, diyorlar ki ya geçmişte bir nokta var, Big Bang dediğimiz şey. Big Bang böyle çok sonsuz bir uzay, boşluk içinde bir patlama meydana gelmiş ve evren genişlemeye başlamış. Öyle anlıyorlar. Halbuki o sonsuz uzay yok ki. Yani mekan da yok. Aslında yani Big Bang e, mekanda bir noktada meydana gelmedi, zamanda bir noktada meydana geldi. Yani zaman da başlıyor. Hatta o ilk ana biz T eşittir sıfır diyoruz. Yani zaman eşittir sıfır diyoruz. Dolayısıyla Cenab-ı Allah zaman ve mekanı bir anda yaratmış. E, dolayısıyla sürekli yaratılış ve yaratılmaya sürekli devam ediyor derken biz neyi kastediyoruz? Onu da iyi düşünmek lazım. Biz bu olaya insan zaviyesinden bakıyoruz. Onun için sürekli yaratıyor diyoruz. E, fakat zaman meselesi açısından baktığımızda Cenab-ı Allah'ı zamanın içine yerleştiremeyiz. Çünkü sürekli ifadesi esasında zamanı, e, zaman kavramına işaret ettiği için Allah'ı zamanın içine yerleştiremeyiz. Allah açısından tabiri caizse o mümkün değil de bakarsanız konuya esasında tüm zamanlar, tüm mekanlar yaratılmıştır Allah açısından baktığınızda. Çünkü hepsi aynı anda mevcuttur Allah nazarında. Hepsi aynı anda, aynı anda da yaratmıştır, yaratıyor da diyebiliriz. Ee, dolayısıyla çok enteresan bir şey söyleyeyim mesela. Zamanını niye insanlar anlamakta zorlanıyor? Mesela biz insanlar olarak, şu dünya üzerinde yaşayan insanlar olarak şu ifadeyi kullanıyoruz. Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman. Henüz gelmemiş zamandan bahsediyoruz. Ve şu an diye bir kavram var. Yani şu an, şu saniye diye bir kavram var. Halbuki içinde bulunduğumuz evrende bile şu an diye bir şey yok. Şu an diye bir kavram yok. O da çok enteresan. Mesela bizim için şu an dediğimiz an, Mesela başka bir galaksi kümesinde şu an değil. O küme şu anda başka bir zamanı yaşıyor. Bizden ileride olabilir, bizden geride de olabilir. Dolayısıyla zaman her yerde aynı an değil zaten. Şu an diye bir şey yok evrende. Dolayısıyla Cenab-ı Allah her anı da yaratıyor. Yani her maddeyi sürekli yaratıyor değil, her anı da, her zamanı da sürekli yaratıyor diyebiliriz. Fakat Allah, yani tabiri caizse Allah açısından meseleye baktığınızda gelecek zaman dediğimiz şey Allah için gelecek zaman diye bir şey yok. Gelecek zaman da onun için mevcut. Yani kainatın şöyle bir misal vereyim. Herman, Hermann Minkowski diye bir e, fizikçi var, matematikçi var. E, Alman o da. Onun öne sürdüğü çok meşhur bir misal vardır. E, evreni e, bir soğana benzetir. Ve der ki işte soğanın tam ortası, o cücüğü deriz biz. Tam ortası Big Bang der. Ve evren genişledikçe işte soğanda nasıl böyle binlerce, yüz binlerce zar varsa dışarı doğru gidiyor öyle ince ince zarlar. Evren genişledikçe e, uzay zaman dediğimiz o dilimler oluşur diyor genişledikçe. Çok enteresandır. Yani şu anda biz herhangi bir zaman diliminin içindeysek, uzay zaman diliminin içindeysek geriye doğru baktığımızda bir önceki uzay zaman dilimleri de orada mevcut. Çünkü biz teleskoplarla geçmişi görebiliyoruz. Yani bir milyar yıl öncesine bakabiliyoruz. Şimdi şu anda James Webb on üç milyar yıl öncesine bakıyor. Çok enteresan bir şey ve görüyoruz. Demek ki o zaman dilimleri, uzay zaman dilimleri de orada. E, hatta ben bu e, Hermann Minkowski'nin verdiği misali biraz daha genişletiyorum. Çünkü onun anlatımına göre biz bu soğanın, ki evren dediğimiz soğanın en dışındaki zardayız. Ve o zarı biz e, onun misaline göre şimdiki zaman olarak telakki ediyoruz, öyle düşünüyoruz. Ben diyorum ki ilerideki zamanlar da orada. Uzay zaman dilimleri. Onlar da hepsi orada. Yani Cenab-ı Allah açısından baktığınızda onlar orada. Fakat biz oralara e, varmadık henüz. Biz o uzay zaman diliminin içinde mahkumuz şu anda. Yani geçmiş bizim için geçmiş, gelecekte henüz gelmemiş. Fakat Cenab-ı Allah açısından aslında kıyamet şu an mevcut. Cenab-ı Allah açısından cennet, cehennem şu an mevcut. İnsanlar içinde. Hepsi mevcut. Dolayısıyla zaman kavramı çok enteresan bir şeydir. Yani sürekli yaratıyor derken biz daha çok kendi açımızdan, zaman anlayışımız açısından bunu ifade ediyoruz. Yoksa Cenab-ı Allah açısından baktığımızda, hatta Cenab-ı Allah'ın sıfatlarına baktığımızda, mesela Cenab-ı Allah'ın sıfatları arasında, selbi sıfatları arasında, zati sıfatları arasında İşte kıdem sıfatı vardır, bir de beka sıfatı vardır. Birisi e, başlangıcı olmayan anlamına gelir. Diğeri de sonu olmayan anlamına gelir. Fakat bazıları bu iki sıfatı açıklarken diyorlar ki Cenab-ı Allah'ın sonsuz olduğunu ifade eder. Geçmişte sonsuz, gelecekte sonsuz olduğunu ifade eder. Aslında bu terim bile tam olarak doğru değil, oturmuyor. Çünkü sonsuz ifadesi yine bir süreden bahsediyor, bir zamandan bahsediyor. Zaman Allah için geçerli değil. Zamanı yaratan Cenab-ı Allah'tır. Dolayısıyla daha uygun bir ifade burada sıfatlar açısından. Gerçi biz sıfatları da çok iyi bilmiyoruz. Yani sınırlı bilgimiz. Yani hüve sıfatun bila keyf diyor İmam Azam. Yani onlar sıfattır, keyfiyetini çok iyi bilemeyiz diyor. Fakat e, bizim anlayışımız şu: Cenab-ı Allah'ın başlangıcı yok, sonu da yok. Yani daha çok o şekilde anlamak lazım. Dolayısıyla zamanı yaratan o. Zamanı yaratan o ve evren içinde de farklı farklı bölgelerde farklı farklı zaman akışları yaratmış. O da çok ilginç bir şey. Dolayısıyla Cenab-ı Allah zaman ve mekanla e, kayıtlı değil. Cenab-ı Allah için yarın diye bir şey yoktur, dün diye bir şey de yoktur. Hepsi aynı anda mevcuttur. Çünkü aynı anda yaratıyor. E, bu konuda hatta benim başka bir felsefi görüşüm de var veya teolojik görüşüm var diyeyim. E, normalde e, bilimsel açıdan baktığımızda zaman bir noktadan diğer bir noktaya böyle nehir gibi akan bir şeydir. Yani bilim insanları öyle tarif ediyor, fizikçiler. E, dolayısıyla tek yönlü akan bir şey zaman. Biz onu görüyoruz. Çünkü geçmişe gidemiyoruz. Yani e, esasında teorik olarak geleceğe gidebiliyoruz hızla. Hız yaparak geleceğe gidebiliyoruz fizikte. Fakat geçmişe gidemiyoruz. E, Grandfather paradox diye bir şey var. Yani büyük baba paradoksu diye bir şey var. O da şu, yani geçmişe gidebilseydik bir zaman makinesi yapıp ve kendi dedemizi öldürsek, o zaman biz hiç olmamamız gerekiyor. Dolayısıyla da geçmişe gitmiş olmamamız <laughs> gerekiyor. Orada bir paradoks ortaya çıkıyor. Yani fizikte böyle bir şey mümkün değil gibi görünüyor. Fakat geleceğe gidebiliyorsunuz hız yaparak. Çünkü ne kadar hızlı giderseniz zaman o kadar yavaşlıyor. Bu mümkün deniliyor. Dolayısıyla geçmiş, gelecek var zaten orada, yani öyle düşündüğünüzde. Fakat Cenab-ı Allah için geçmiş de var, gelecek de var, şimdiki zamanda var. Hepsi aynı anda mevcut. Ve şöyle bir soru da çıkıyor ortaya. O zaman cennet ve cehennemde ebedi hayat nasıl olabilir? Öyle bir soru da çıkıyor. Ee, Allah zaman içine yerleştirilemiyorsa, O zaman sonsuz akan, yani A'dan noktasından sonsuz bitmeyen bir noktaya kadar akan bir zaman nasıl olabilir? O zaman o Cenab-ı Allah'ı zamanın içine yerleştirmek anlamına gelmez mi? Veya Allah'ın ilmi, ilmi muhit olan Cenab-ı Allah sonsuz bir, sonsuz bir zamanı nasıl kapsar ilmiyle? Çok enteresan bir tablo ortaya çıkıyor. Bu görüş, yani bu anlayışa göre de benim şöyle bir görüşüm var. Ben ahirette zamanın dünyadaki veya şu andaki evrendeki olduğu gibi bir nehir gibi A noktasından B noktasına doğru akça akacağını düşünmüyorum. Çünkü o şekilde olursa sonu olmayan bir şeyi ilminizle kapsamanız mümkün olmaz. Dolayısıyla ben ahirette zamanın dairesel akacağını düşünüyorum. Yani dairesel veya helezonik bir şekilde böyle döngü bir halinde olacağını. E, hatta buna bir yerde bir misal vermiştim. E, yani zamanı direktmen akan sonsuz bir şey olarak kabul etmek zor, felsefi açıdan da zor. Fakat şöyle bir şey düşünsek, bir insan dünyanın etrafında, ekvator bölgesinden diyelim kırk bin kilometre dolaşmaya başlasa ve sonsuz bir ömrü olsa, misal yani farz-ı muhal diyelim, sürekli dolaşsa dünyanın etrafında, ebediyete kadar dolaşır o insan. Ebediyete kadar, değil mi? Çünkü dairesel olduğu için. Belki zaman Allahu alem öbür tarafta da böyle akacak. Yani cennette böyle akacak. Dairesel bir şekilde akacak. O zaman ne oluyor? Cenab-ı Allah'ın hem kudreti hem ilmi hepsini kapsıyor. Çünkü onun kudreti ve ilmi dairesi içinde Allah için hepsi gene sınırlı oluyor. Sonsuz da olsa sınırlı oluyor. Dolayısıyla bu devamlı yaratılışa bence böyle bakmak lazım. Çünkü Cenab-ı Allah sürekli kontrol halinde, rububiyetiyle her şeyi idare ediyor. E, fakat insanlar bu konuda işte e, yanlış e, anlayışlara düşebiliyorlar. E, şunla noktalayayım. Fahrettin Razi'nin çok meşhur bir ifadesi var. Diyor ki müşebbihe diyor, yani teşbih yapanlar Allah hakkında hiçbir zaman gerçek Allah'a inanmamıştır. Onlar kendi hayallerinde bel belirlediği bir Allah'a inanıyordur diyor. Dolayısıyla e, Cenab-ı Allah'ın sıfatlarını, isimlerini çok iyi bilmek lazım ki o zaman bu kavramları daha iyi anlayabiliriz. Biraz da fizik bilimi olursa zamanla, mekanla ilgili şeyler, ikisi birbirine tam oturuyor yani. Evet.
bin dokuz yüz seksen yılı Bornova Merkez Camii. Muhterem Hoca Efendi o kürsüde Ahlaki Mülahazalar adını verdiği bir vaaz serisine başlar.
Ahlak-ı aliye ile mütehallik olan bir yüz yerde kalmayacaktır.
on dört hafta boyunca İslam ahlakının özünü anlatır. Kalplere işler, akıllarda iz bırakır. Aradan geçen kırk yıl içinde o vaazlar büyür, hutbelere dönüşür, konferanslara taşınır, özel sohbetlerde derinleşir. Ve şimdi, o ahlak anlayışı sadece sözde değil, örnek bir hayatın satırlarında vücut buluyor. Hoca Efendi'nin kırk yıla yayılan ahlaki mirası, nazari ve ameli boyutlarıyla bir araya getirildi. Bu eser sadece bir kitap değil, İslam ahlakına davet eden içten bir çağrı, zamana emanet edilmiş bir hakikat vesikası. Hoca Efendi'nin bizzat müşahede edip onayladığı bu eser, bugün ahlaklı bir toplumun inşasında önemli bir rehber olarak sunuluyor. Derin Müslümanlık Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap, süreyya kitap nokta com'da.